Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Güzel bir meditasyonla geldim sizlere. Ritüelle geldim. Bugünkü ritüelimiz e, istediğiniz kişiyi hayatınıza çekmek. Sizi daha güçlü yapmak, dişil enerjinizi aktif etmek ve istediğiniz kişiyi hayatınıza nasıl çekersiniz? Bu ritüelden sonra sizi çekici ve daha cazip görecek, bulacak. Bununla ilgili bir ritüel yapmaya karar verdim. Hepinizin hayrına olsun. Videonun başı sonu yok arkadaşlar. Böyle başlıyor video. Sizin yapmanız gereken sadece odaklanmanız gerekiyor. Bakın burada kartlarım var. Ben bunların hepsini kodladım. Öncesinde enerjisini yükledim ve e, şu an hazır vaziyetteler. Siz sadece odaklanmanız gerekiyor. Kimin için istiyorsanız, birlikte olduğunuz kişiyle aranız kötüyse biraz daha e, ilişkinizin güçlenmesini ve sizi daha çok çekici bulmasını, daha hayran kalmasını istiyorsanız onun için yapabilirsiniz. Ayrı olanlar hayatlarına tekrardan o kişiyi çekmeleri için ve size dayanamayıp dönmesi için yapabilirsiniz. Burada tamamen odaklanıp bilinçaltınızı çalıştırmak aslında niyetimiz. Sizler de bunu yaparak e, istediğiniz kişiye daha cazip, daha güzel, daha dişil, daha çekici gözükebilirsiniz. Tabi burada hızlı bir şekilde odağınızı buraya vermeniz gerekiyor ve tam konsantre bir şekilde bunu yapmanız gerekiyor. Evet, kartlarımın hepsi hazır burada. Hepsi kodlanmış vaziyette, enerjileri yüklenmiş vaziyette. Bakın burada aşk enerjisiyle, ikili ilişkilerle ilgili de taşlarım var, doğal taşlarım. Biri e, pembe kuars biliyorsunuz. Biri de ametist, aşk için daha çok kullanılan taşlardır. Onlar da enerjileri yüklenmiştir şu anda. Ee, ve burada da yine aynı şekilde şişelerim var. Aşk enerjisini ve taşlarla beraber, ametist ve pembe kuarsın taşlarıyla beraber. Burada da bolluk bereket için bir e, şişemiz var. Yine kodlanmıştır o da aynı şekilde. Bolluk bereket sadece para için değildir. Sevgiyi, aşk için de bolluk berekete niyet edebilirsiniz. Sizler de niyet edin sevgi ve aşk için ve sizin hayatınıza çekmek istediğiniz kişiyi hayal edin, imgeleyin ve sanki size ulaşmış, her şey yoluna girmiş, bütün sorunlar çözülmüş, dört dörtlük bir ilişki yaşıyormuşsunuz gibi hissiyete girmenizi istiyorum sizden. Burada amacımız zaten bilinçaltınızı oraya yönlendirebilmek. Bakın burada kartlarımız, siz imgeleyin şu anda. Burada hem değnek kraliçemiz ve değnek kralımız var. Bunların birbirine, bu sizsiniz, bu da aklınızdaki kişi veya e, beni dinleyen eriller varsa bu sizsiniz, bu aklınızdaki kişi. Hayatınıza çekmek istediğiniz kişiyi. Burada da aşklar kartı var. Bakın burada kupa ikilisi aşklar kartı. Burada güzel bir e, enerji yoğunlaştırdım. Aradaki kartla siz de size yaklaştığını, size e, elini uzattığını, size ulaştığını imgeleyerek, e, olmuş gibi farz ederek bu şekilde bu ritüele katılabilirsiniz ve bunu aktif edebilirsiniz. E, şu an odaklanın ve güzel hızlı haberlerin size gelmesi için burada da e, değnek, e, yine değnek dokuzlusu kartımızla e, hızlı bir şekilde size e, o mesajların, o eylemin gerçekleşmesi için kodlanmıştır. Bu da değnek ası ani gelişecek bir eylemden bahseder. Burada da mutlu, huzurlu, sevinen kişiler, kupa üçlüsü, bir kutlama yapma gibi. E, onların enerjileri hepsi yüklendi şu anda burada ve, ve bu videoyu e, izleyen, e, niyet eden herkese kodlandı. Sizler de e, o enerjiyi yoğunlaşın, almaya niyet edin, kabul edin ve başlayın lütfen. Bu videoyu ara ara izlemeniz gerekiyorsa izleyin. Daha çok bu videoyu yapmadan önce sessiz, sakin bir ortamda yapmanızı e, e, öneriyorum size. Daha faydasını göreceksiniz. Neden? Çünkü odaklanmanız çok önemli. Konsantre olmanız gerekiyor. Öncesinde tabii ki derin derin nefeslerle o odağınızı kendinize yönlendirip odağınızı tam tutabilirsiniz. Ondan sonra başlayabilirsiniz bu videoya. Sadece imgeleyin. Size ulaştığını, size yakınlaştığını, elini uzattığını ve onunla güzel, mutlu, aynı buradaki gibi birlikte tutkulu bir aşk yaşadığınızı imgelemeniz ve bunu olmuş gibi kabul etmeniz. Bilinçaltı çok tuhaftır. Neyi olmuş gibi hayallerle, hayalle gerçeği ayırt edemez. Siz neyi hissiyat olarak hissediyorsanız onu olmuş farz eder ve o tabii ki e, enerjisel olarak hayatınıza çekilir, hayatınızda aktif olur. Siz de yapmak istediğiniz şeye odaklanıp ve şu anda tabii ki e, derin bir nefes alarak e, ismini söyleyin. Kişinin ismini ve kendi isminizi içinizden sürekli e, bunu tekrar edin bir müddet ve odaklanın. Size ulaşmış gibi, sizi daha çekici bulması, daha etkileyici bulması için o enerjiyi aktif edebilmeniz için buradan akan o enerjiye odaklanın ve hayatınıza kabul edin. Derin derin nefesler alın ve niyet edin. Gözünüzde canlandırın, geçmiş güzel günlerinizi canlandırın, anılarınızı canlandırın. O günlerdeki yaşadığınız o hissiyatı yaşamaya çalışın. O duyguyu aktifleştirmeye çalışın. Ve buradaki bütün enerji yüklü olan her şeyi almaya niyet edin. Hepsi size ulaşsın.
Bazılarınız çok hızlı sonuçlar alabilir. Bazılarınız belki uzun zamanlarla da sonuçlar alabilirsiniz bu videodan. Ama mutlaka alırsınız. Doğru yaptığınızdan eminseniz, kalben yaptığınızdan eminseniz ve inanıyorsanız, acabaya düşmediyseniz, endişeye kapılmadıysanız, acaba olacak mı gibi cümleler kullanmadıysanız ritüelinizde mutlaka ki mutlaka hayatınıza bu e, çekilecektir sizin. Evet, dediğim gibi yine içinizden derin bir nefes alıp da içinizden onun ve kendi adınızı söyleyin ve sizi ulaşmış gibi hissedin. Hızlı bir şekilde bazılarınız sonuç alabilir dedik. Bunu nasıl alabilirsiniz? Kişi size ulaşabilir, arayabilir. Ee, belki bazıları çekinecektir ilk etapta. Korku, endişe çalıştırabilir e, size ulaşmakta. Belki kısa kısa eylemler gerçekleştirebilir burada. Burada da ne yapmanız gerekir? İyi gözlemlemeniz gerekir. Belki paylaştığınız bir fotoğrafı beğenmekle kalacaktır. Ee, orada bir sinyal verebilir bazılarınız için. Ama telefonlarınızı e, kontrol edin. E, bu ritüeli yaptıktan sonra bir müddet sonra e, gözünüz kulağınız açık olsun. Her yerden bir şekilde işaret verebilir. Tabii herkesin e, dönüşü çok farklı olabilir, iletişimi çok farklı olabilir. Bazıları pat diye çıkıp gelebilir. Bazıları dediğim gibi korku, endişe, tepkinizden korkarak da biraz geride durmayı veya e, küçük küçük eylemlerle bunu size yaklaşmayı deneyebilir. Siz burada temkinli davranın lütfen. Evet, imgeleyin ve tabii ki yine burada e, kral ve kraliçeyi yakınlaştığını, güzel günleri ve bu hızlı haberleri hızlı bir şekilde hayatınıza çekmeye niyet edin. Ve buradan akan bütün şifa enerjisi, aşk enerjisi, tutku enerjisi size ulaşmasına niyet ediyorum. Tüm dinleyenleri, katılanları, bu ritüeli yapmaya, bu meditasyona katılan tüm herkese şifa enerjisinin akmasına niyet ediyorum ben de. Siz de alın ve kabul edin benim kanalımdan akan şifa enerjisini. Devam edin. Bunu aralıklarla yapmanız gerekebilir. Videoyu kaydedin ve ara ara uygun zamanlarda, boş bulduğunuz ve müsait olduğunuz süreçlerde yine bu enerjiyi alabilirsiniz. Siz bunu ne zaman izlerseniz yine sizin için o zaman bu enerjiler, bu kodlanmış enerjiler sizin için aktif olacaktır.
Güzel şeyler düşünün, geçirdiğiniz kişiyi sizi çekici bulması ve daha sizi istekli olması, bir şeyler bittiyse aranızda tekrar canlanması, harekete geçmesi için bu ritüeli yapabilirsiniz. Derin nefesler alarak tam bir konsantreyle niyet ettiğiniz kişinin ve kendi isminizi söyleyin. Olmuş gibi farz edin ve imgeleme yapın. İmgeleme yapabilen arkadaşlar imgeleme yapsınlar. Olmuş gibi o anı yaşasınlar, gözlerinde canlandırsınlar. Bunlar çok önemlidir enerjisel olarak ve bilinçaltını kodlamış olursunuz. Odağınızı dağıtmayın. Derin nefesler alarak devam edin. O enerjiye uyumlanmış oluyorsunuz şu andan itibaren. Tam konsantre olanlar olacak mı diye sakın aklınızdan geçirmeyin. Mutlaka olacaktır. Siz gönlünüzü ferah tutun. Niyetinizi yapın ve gönderin. Ara ara tekrar edin, bu enerjiyi almaya niyet edin. Evet, meditasyonumuz ve ritüelimiz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Her birinizin güzel mesajlarını bu videonun altına bekliyorum. Şifa olsun inşallah. Hoşça kalın.